Herkese selamlar. Bugün çift anadal konusuna değineceğiz arkadaşlar. Ee, özellikle üniversitede böyle birinci, ikinci sınıfta not ortalaması daha yüksek olan arkadaşların çok sık aklına gelen ve acaba yapmalı mıyız diye düşündüğü bir konu. Ve bununla ilgili de bize çok fazla soru geliyor. Yani bu durumda çap mantıklı mıdır, değil midir vesaire gibisinden. Şimdi bununla ilgili en çok karşılaşılan üç tane gerekçeden bahsedeceğiz. Yani hangi durumlarda yapılmak isteniyor ve doğru mu yanlış mı bunları değerlendireceğiz. Ama tabii ki bunların haricinde başka bakış açıları, başka gerekçeler de olabilir. Bunları da bize yazın, işte yorum olarak vesaire, hani bu durumda ne yapmak lazım vesaire gibi. Biz de bunlarla ilgili görüşlerimizi paylaşabiliriz. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve ne yalan söyleyeyim bu da bizi motive ediyor. Çünkü daha fazla insan bizi görmüş oluyor. Şimdi bunu da söyledikten sonra gerekçelere başlayalım arkadaşlar. Bunların ilki birden fazla diploma sahibi olma isteği. Yani şunu söylüyor arkadaşlar, ya benim ortalamam zaten yüksek, hani üç altmış, üç yetmiş vesaire ya da bir tık daha düşük, daha yüksek. Ben diyor bu durumda e, bir bölüm daha okuyayım ki seçeneklerim çoğalsın. İşte daha fazla bölümde iş yapmış olurum. Belki o işte ikinci bölümle ilgili bir yere girerim vesaire. Ya da diyor en kötü ihtimal o ikinci bölümü tercih etmesem bile iş hayatında insan kaynaklarının karşısında avantajım olur. Yani işte kullanırım bunu da. Şimdi evet, yani haklı yanları var. Yok değil. Doğru bir bakış açısı bir yandan. Ama işte şunu düşünmek lazım. Okuyacağınız o ikinci bölüme değer mi bu süreç? Yani şöyle söyleyelim. Fırsat maliyeti diye bir şey vardır iktisatta. Belki duymuşsunuzdur. Yani burada senin yaptığın herhangi bir adımın, attığın herhangi bir adımın karşılığının sana potansiyelinin yüksek olması lazım. Çünkü sen dört sene boyunca ya da beş sene boyunca bir başka bölümü sıfırdan okumaktan bahsediyorsun. Ve bu çok ciddi bir aslında zaman maliyeti. Günün sonunda eğer o ikinci mesleği yapmayacaksan, yani sadece bir alternatif olarak okuyorsan, o zaman işte sana gelecek olan faydanın o attığın beş yıllık adımla aynı kefede olup olmadığını düşünmen gerekiyor. Ha, burada tabii ki şu demek değil, yani hayattaki her şeyi ölçemezsin. Biraz bazen akışına bırakmak lazım. Ama öte yandan da işte üniversite hayatı bir kere daha gelmeyecek bir şekilde. Yani bu şu anki dört beş yılın o verdiği konfor, ha bunu şey olarak söylemiyorum, maddi vesaire durumlar tabii ki herkesin çok sıkıntılı ama zaman yönetimi anlamında yaşadığımız konforu bir daha muhtemelen bu kadar uzun bir süre elde edemeyeceksin. Yani belki işsiz kaldığın ya da işte iş bulmak için çalıştığın ya da bulmadığın bir süre olabilir. altı ay, bir sene, belki iki sene. Ama buradaki kadar bir dört beş yıl olmayacak. Ve dolayısıyla bence bu dört beş yıllık son hakkını, son e, virajı, dönemeci bir başka bölüme ayırmak bana çok mantıklı gelmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki yapanlara saygım var. Yapılabilir. Ben de düşünüyordum bir dönem. Ama bunu yaparken e, çok istediğiniz bir şey olması lazım. Yani hakikaten o ikinci bölümü bir çıkmaz, bir, böyle bir e, olmazsa olmaz olarak görmeniz lazım hayatınızda ki buna değsin. Çünkü arkadaşlar genellikle çok zorlanacağınız dönemler olacak. Özellikle vize ve final dönemlerinde.
Ha, tabii burada okulun da çok büyük payı var. Mesela bir örnek vereyim. Koç Üniversitesi'nde okuduğunuzda hakikaten sizi destekliyorlar çap yapmanız için. Ve Koç'taki hemen hemen herkes yapıyor yani bir şekilde çap ya da yan dal. Hatta birden fazla bölüm yapan arkadaşlarımız var. Ki bununla ilgili kanalımızda bir video var. Koç Üniversitesi'nden bir arkadaşımız yapmıştık. Yani birden fazla bölüm okuyor çocuk. Yani bir yandan çap yapıyor, bir yandan yan dal falan yapıyor. Çünkü okul bir kendi kurumsal kültürü olarak bunu destekliyor. Ne yapıyor mesela? Vize tarihini belki değiştirtiyor ya da işte hiçbir dersin vize finalini aynı bölüm saate koymuyor. Hani anladın mı? Bunu ayarlıyorlar orada. Ama mesela Boğaziçi'nde bu kadar değil, örnek veriyorum. Boğaziçi istemiyor senin çap yapmanı. Diyor ki bana tek bölümü bitir, tek bölümde en iyisi ol. Hani bakış açıları farklılıkları. İkisi için de net doğru ya da net, net yanlış diyemiyorum. Her kurumun kendince kültürü var. Dolayısıyla burada tabii sizin üniversitenizin aldığı karar da önemli. Tabii her üniversite için ayrı ayrı karar vermek zor olacağı için e, bunu biraz daha belki yorumlarda konuşuruz. Kendi üniversitenizi söylerseniz orada belki farklı bakış açılarını ele alırız. Ama özetleyecek olursak bu madde için, yani burada üniversitenin sunduğu kısımlar önemli. Eğer sizi çok zorluyorsa vize tarihi, final tarihi, bence bir gözden geçirmekte fayda var. Yani ne yaparsın o zaman? Madem birinci bölümü çok beğenmiyorsun ya da aynı şekilde ikinci bölümü çok istiyorsun, o zaman bence sıfırdan hazırlanmak daha mantıklı. Çünkü iki bölümü dörder seneden okumak, eğer sen aslında dört sene içerisinde, beş sene içerisinde sekiz senelik okul okuyorsun. Bu bir yerde çıkar acısı. Yani nasıl acısı çıkar? Mezun olduktan sonra mesela iştahın artık gider. Motivasyonun azalır. Ne bileyim işte sosyalliğini kaybedersin. Belki Erasmus imkanı varken bunu yapamazsın. Sertifika programlarını kaçırırsın. Kendini net bir alanda yetiştiremezsin. Bir sürü bir yerden eksik çıkabilir. Ha, iki diploma kesinlikle artı mıdır? Arttır. Burada net hemfikiriz. Ama iki diploma alacağım diye belki çok daha büyük kazanımları geri atmış olacaksın. Çünkü şunu açıkça söyleyelim. Yani bugün Türkiye'deki ya, üniversite müfredatında, eğitim sisteminde piyasanın beklentisi karşılanmıyor. Dolayısıyla mezun olduğunuzda piyasanın sizden beklentisinin çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Bu neredeyse bölümlerin yüzde doksanında bu şekilde. Dolayısıyla iki bölüm okumuş olmak sizi çok daha yetkin, çok daha birikimli biri haline getirmeyecek. Ama o dört seneyi mesela herhangi bir işte, herhangi bölümünüzle ilgili herhangi bir yerde ayırırsanız, gönüllü çalışma olsun, şu bu vesaire, içerik üretmek bile olsa, en basitinden hiçbir getirisi olmayan içerik üretmek bile olsa size arkadaşlar daha fazla sektörel bilgi katacaktır. Belki orada birkaç tane network yaparsınız vesaire. Dolayısıyla burada o e, kazancı ve maliyeti iyi düşünmek, iyi değerlendirmek gerekiyor. İkincisi, ortalamam yüksek, bunu değerlendireyim düşüncesi. Şimdi birincide biraz daha arkadaşların aklında var. Yani ben işte belki şu bölümde çap yapabilirim gibi. İkincisinde böyle bir düşünce yok. Bu da bu arada yaygın bir model. Yani arkadaşım mesela aklında çok fazla olmuyor böyle bir düşünce. Ama bakıyor ortalaması yine yüksek. üç yetmişlere, üç seksenlere gelmiş. Bakıyor çevresindeki birkaç arkadaşı konuşuyor işte çap mı yapsak vesaire gibisinden. Hadi diyor ben de bakayım.
Şimdi bu da yine olabilen bir model ama arkadaşlar bunun da biraz ben karşısında olduğunu söylemem gerekiyor. Niye karşısındayım? Çünkü aynı noktaya geliyoruz aslında. Yani üç yetmiş ortalama güzel ama yine aynı noktada piyasada bunun bir karşılığı yok. Ve senin yapacağın bu ikinci bölüme de sonuçta bir aidiyet hissetmiyorsun. Özellikle pek çok e, devlet üniversitesinde zaten fakülte içerisinde çapa izin verildiği için e, sonuçta aşağı yukarı benzer dersler alacaksın diğer bölümde de. E, bu da ne olacak? Seni aslında biraz boşu boşuna yormuş olacak çok daha fazla şekilde. Bizim genel olarak Career Hub Studio olarak düşüncemiz, mantalitemiz hep e, okulun zamanını azaltıp özel sektöre biraz daha yoğunlaşmak. Çünkü okul gerekiyor mu? Bence hala gerekiyor üniversite ama üniversitenin fonksiyonu bize meslek vermesi, bizi çok daha büyük yerlere getirmesi değil artık. Getiremiyor çünkü. Şöyle söyleyeyim, senin okuduğun bölümde mesela kaç kişi var? yüz kişi var seninle birlikte okuyan. E sen bir başka bölüme daha gittiğinde e orada da yüz kişi var. Dolayısıyla senin fark yaratman için çok büyük bir artı sağlamıyor o bölüm. Dolayısıyla burada bizim mümkün olduğunca o yüz kişi arasından ayrılmamızı sağlayacak şeyler yapmamız gerekiyor. Ve çap bunlardan bir tanesi değil. Bunun yerine yapmamız gereken şey nedir? İçerik üretmektir bölümümüzle ilgili. Ne yapmaktır? Özel sektörde piyasada iş aramaktır. Ha diyeceksiniz ki bunun için işte fedakarlık gerekiyor çünkü tecrübesiz insanı almıyor. E haklısınız ama işte onun için de e, burada mesela nasıl fedakarlık gösteriyorsan çapta, e sonuçta sen çap okuduğunda, ikinci bölüm okuduğunda sana kimse para vermiyor ekstra olarak. Kimse sana aferin sen iki, iki bölüm okuyorsun deyip sana ekstra bir şey vermiyorlar. Ama sen ne yapıyorsun? Bunun yerine zaman veriyorsun oraya. E, bu zamanı ikinci bölüm okumak için vereceğine ücretsiz olarak piyasadaki herhangi bir iş için ver bölümünle ilgili dolaylı yoldan da olsa sana getirisi daha fazla olacak. Çünkü yarın bir gün C V diyeceksin ki kardeşim ben beş senelik tecrübe sahibiyim mesela. Direkt o işle ilgili olmasa bile. Şimdi bunun verdiği artıyla iki bölüm okumanın verdiği artı bence arkadaşlar çok farklı. Ha burada çok böyle çap karşıtı gibi duruyorum. Ee, ya biraz öyleyim ama çok da öyle değilim aslında. Yani yüzde yüz öyle değilim. Buradaki gerekçelerle alakalı bir durum. Yani şu mantaliteyle, şu bakış açısıyla bence yapmamalısınız. Bunu demek istiyorum. Yoksa mesela üçüncü madde bence biraz daha mantıklı. Burada da deniyor ki okunulan bölümden memnun olunmaması. Bu da çok yaygın. Yani okuduğu bölümden arkadaşlar memnun değil. Ama bir şekilde yüksek ortalama yapmış nispeten ya da işte fena ortalama yapmamış diyelim. üç yirmilerde, üç otuzlarda. Ee, diyor ki ben hani okuduğum bölümde çok fazla gelecek görmüyorum. İşte e, puanım yettiği için geldim zaten. Düşüncem biraz daha yüksek puanlı bir bölüme yerleşmek olabilir. Şimdi buna saygı duyuyorum. Ben olsam şöyle yapardım bu arada. Ee, okuduğum bölümden memnun değilsem açıkçası bırakır bir daha hazırlanırım.
Çünkü şöyle bir şey var. Sen başladığın yeni bölüme yine sıfırdan başlayacaksın. Yani sonuçta ben şu anki bölümde ikinci sınıftayım, üçüncü sınıftayım deyip diğer bölümlere öyle başlamıyorsun. Şu anki bölümde ikide de olsan, üçte de olsan diğer bölüm sonuçta yine sıfırdan başlayacak. E, o zaman yine aslında sen iki bölümü birden okumanın ağırlığını hissedeceksin. E, zaten okuduğun bölümden memnun değilsin. E, o zaman burayı bırakıp tekrar hazırlanmak bana açıkçası daha makul geliyor, daha mantıklı geliyor. Ama tabii orada da şöyle bir şey var. Arkadaşlar sıkılmış olabilirler artık. O işte T Y T, A Y T dönemlerinden. E, tekrar onlara çalışmak yerine derslerden çalışmak ve geçmek daha kolay geliyor olabilir. Bunu anlıyorum çünkü ben de bunu yaşadım biraz. Yani yaşayacağımı hissettim daha doğrusu. Tekrar hazırlanmaya odaklandığımda, bunu düşündüğümde dedim ki ben tekrar olmaz. O tekrar aynı stresi yaşamak istemiyorum. Dolayısıyla bu biraz daha bana rasyonel geliyor. Ama dediğim gibi yani mümkünse eğer o T Y T, A Y T sürecine tekrar hazırlanmak sizi çok büyük bir zulüm olarak gelmiyorsa bölümü bırakıp tekrar hazırlanmak bence arkadaşlar daha mantıklı olabilir. Ha peki diyeceksiniz ki o zaman çap kesin olarak hangi durumda yapılmalı? Bence arkadaşlar bölümünüzle ilintili konularda yapılabilir. Mesela okuduğunuz bölümle biraz böyle hafiften ilgili konular vardır. Onlarla mesela yan dal daha mantıklı bence. Çap da olabilir. Ama işte çapın en büyük benim için soru işareti şu arkadaşlar. Yani çapta sıfırdan bir şey okuyacak olmak ve dört sene boyunca ciddi bir kredi almak alacak olmak ders sayısı olarak bana biraz korkutucu geliyor. Çünkü bu dört senede hem sosyallik anlamında hem akademik anlamda hem işte diğer boyutlarıyla yapmanız gereken ya da yapabileceğiniz çok fazla imkan var. Erasmus biraz bunları kısıtlıyor. Daha sonra, pardon, çap bunları kısıtlıyor. Ha, yine aynı noktaya geliyoruz. Eğer okulunuz böyle sizi teşvik eden, yani siz kardeşim yeter ki çap yapın da gelişinde biz işte sizin için vize tarihini de değiştiririz, işte mazeret sınavına da girersiniz diyorsa o apayrı bir konu. Onun için ekstra konuşmak lazım üniversite üzerinde. Ama genel üniversite yapısı bu kadar fazla konfor sunmadığı için bence biraz daha düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Genel düşüncemi özetleyecek olursak biraz daha açıkçası mesafeliyim çap konusuna ama uygun koşullarda eğer okulunuz, bölümünüz bunu destekliyorsa ve işte güzel bir kontenjanlı bölüm varsa gerçekten böyle puanınızın üzerinde tercih edilebilir kanaatindeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Son olarak eğer burada ekstra merak ettiğiniz, işte katılmadığınız ya da işte yanlış bulduğunuz, katıldığınız aynı şekilde noktalar varsa hepsini yorum olarak yazın, bize bekliyoruz. Böylece biz de farklı bir bakış açısı görmüş oluruz. Farklı bakış açıları beni destekliyor, besliyor açıkçası bu konularda düşünmek anlamında. Ee, son olarak aynı şekilde ilave olarak videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.